Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün canlı yayında yeni gelen seti ve M4'ü almaya çalışacağız ama UC miktarımız az. Belki yayından bir iki tanesi bizi seven destekçi kardeşlerimiz bize destek olup belki UC yollarlar. Onları da yollamazlarsa artık bilmiyorum ne yapacağız. Bir tane parçacık çıkardım ben gece dayanamadan. Şu parçacığı aldım efendim. Bununla dediğim gibi ilk hedefimiz M4'ü almak, sonra da seti almak. Tabii ki de çok şanslıysak da buradan kafalık çıkartırız. Biz yayında ne yapıyoruz arkadaşlar? Siz de bunu bilin. Mesela yayından takip edenlerin şansına ben sandık açıyorum. Onlar beni takip ediyorlar veya yayınımıza beğeni atıyorlar. Mesela şimdi canlı canlı göstereceğim sizlere. Hemen takip edenler için bir sandık açılımı yapacağım. Eğer onların şansına çıkar ise arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Onları Royal Pass açıyoruz. O yüzden yayınları kaybetmeyin. Mesela bak Emir Torun, Tuncay, bir tane kalpli arkadaşımız, Hamza, Talat, Şevki, İsa, Susuke, Muşlu, Beyaz Bani. 10 kişiyi saydım. 10 kişiyi açtım. Eğer aralarından güzel bir şey çıkarsa bu 10 kişiye de Royal Pass'i açıyoruz arkadaşlar. Böyle de canlı yayınlarımız heyecanlı geçiyor ama hiçbirine bir şey çıkmadı. Bak 10 tane şans oluyordu. Bak bir tane bir şey çıksaydı 10'u birden Royal Pass kazanmış olacaktı. Bakalım yayının ilerleyen zamanlarında belki çıkar. Ben bir tane 3 tekli bir onluyu yapacağım. Bak şu benim her zamanki taktiğim. 1. Bak şu taktiği yapmadan geçme. Şu 1. Şöyle okey. Şöyle ikinciyi basalım. İkinci, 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 ikinci. Yine bir şey çıkmadı. Sakin olalım arkadaşlar. Üçüncüyü yavaş bir şekilde basıyoruz. Sonra bekliyoruz. Tamam, oyun bir sapıtıyor böyle. Lan ne oluyor diyor. Bu adam diyor UC'leri basıyor da bir şey vermiyoruz diyor. Geldik buradan tıkladık satın almayı, kapattık. Şöyle onluya bastık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bakalım. Ne çıkardık? 2 tane! Baba 31 taktiğiyle yargı dağıtıyor. 31'in gücünü herkese gösteriyor. Bu 31'in tadını bilenler like'ını atıyor şu anda. 31 taktiği her zaman işe yarar arkadaşlar. 31 taktiğiyle 2 tane arda arda. 2 tane arda arda çıkartıyorum bu 31 taktiğini. Gerçekten, gerçekten sevenler bir like'ını atsın arkadaşlar. Mükemmel ya. Şu 31 taktiğine bayılıyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Keyfim şu anda yerine geldi. Hemen şöyle şunu da topla diyelim. Hemen ben Royal geldim. Bir tane avokado reis için atalım. Arkadaşlar bu arada 100 coin ve üzeri hediye atarsanız sizin için 10'lu vuruyorum. Şöyle avokado reis için bir tane vuralım. Bakalım bugün şanslı mı kendisi? Kendisi bugün şanslı değilmiş. Yani kanka hiç şansın yok bugün. Senin için açmasak bugün. Teşekkür ederim kesine. Avokado reis için bir tane daha onlu vuruyorum bu arada. Avokado reis bizlere. Dandirik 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 dandirik. Avokado Reis'in bugün de mi şans? İmparator ve hayaller. Hoş geldiniz efendim. İki kişinin şansına vurdum. Vurdum. Yes be! Aa dur, garanti mi? Garanti mi? Dur, garanti mi bu? Garanti mi aldık?
Aa dur. Dur. Garanti değilse Royal Pass kazandı bu çocuk. Dur hemen dur. Hemen garanti mi? Dur. İmparator ve Hayaller bizden iki kişi Royal Pass kazandı arkadaşlar. Profillerinize ID'nizi yazın arkadaşlar. Profillerinize ID'nizi yazın. İki kişi bizden Royal Pass kazandı. İmparatorlar ve Hayaller arkadaşlar. Hemen profiline ID'lerinizi yazın arkadaşlar. Bizden Royal Pass kazandınız. Güle güle kullanın. Arkadaşlar bu kadar basit. Gördüğünüz gibi adamlar şansını kullandılar. 82-83'te çıktı. Aldılar. Renas Gezici. Hemen açtım kardeşim senin için de. Hop. Ayhan Bey umarım UC'miz geliyordur efendim. UC'miz bitiyor. Umarım geliyordur yani. Obiane Iguane. Hep hemen vurdum kardeşim bir tane de senin için. Aura Jort'la hepim bizim sponsorumuz. Hem Egoist Pati'nin hem de benim sponsorum hem de şu anda sizin bilmediğiniz yaklaşık 15 tane yayıncının sponsoru. Bunları Şubat ayında açıklanacak arkadaşlar. Buradan pubg Mobile ile tıklıyoruz. PUBG Mobile'den buradan global UC yüklemeye tıklıyoruz efendim. Sonra geliyoruz aşağı doğru sayfamızı indiriyoruz. Buradan bir bakıyoruz ki 1650 TL. Diyorsun ki lan çok pahalı, niye alacağım ben, enayi miyim diyorsun. Geri geliyorsun. Sonra buradan pubg Mobile TR yüklemeye tıklıyorsun kardeşim. Bak tıkladın. Sayfa açıldı. Sonra aşağı doğru kaydırıyorsun, kaydırıyorsun, kaydırıyorsun. 8400 UC 1295 TL. Bak 1600 TL nerede? Bak 1600 TL nerede? 1295 TL nerede? Enayi gibi kazıklanmayın efendim. Girin buradan benim kodumla. Kodunuza koyun. Benim koyumu kodunuza koyun. Benim kodumu kodunuza koyun işte. Sonra girin buradan alın UC'nizi. Bak Royal Pass'e geliyorsun 69 lira. Ben tertemiz 69 liraya Royal Pass alıyorsun. Ha ben biraz çarkmak çevireyim diyorsan al bir tane 4000. Bak keyfine 660 lira tertemiz. Enayi gibi oyunda kazıklanmayın arkadaşlar. Hemen linki nerede diye soracaksınız. Benim hemen Discord profilime tıklıyorsunuz. Profilimde var. Oradan girip oradan UC satın alma odası var. Oradan da alabiliyorsunuz. Ayhan Bey ilgileniyor sizde. Ayhan Bey teknik desteğimiz bizim. Öpüyorum Ayhancım yanaklarından. Bir tane de Ayhan için açıyorum. Çıkarsa çete Royal Pass ısmarlayacağım. Ayhan Allah'ına sıçayım az kalsın çıkıyordu. Sokuyordun bana durup dururken ya. <laughs> Ayhan durup dururken bana sokacaktı valla. Evet. Reklamımızı da yaptın. Reklam değil bu arada. Ya bizim yani sıkıntı yok yani. Ya benden alıyormuş gibi alabilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Reklam değil yani. Öyle reklam gibi düşünmeyin. Şimdi evet geldi kuru fasulyenin faydalarına. Avokado Reis'ten bir tane daha asa gelmiş. Reis diyor ki ben vuruyorum diyor. Ben vuracağım diyor ekranlara. Sen de diyor oyunda sandığa vur diyor. Avokado Reis, Avokado Reis. Olmadı. Yine yapamadık be. Yine yapamadık. Bak Ayhancım yazmış. Ayhancım yazmış. Bu arada arkadaşlar ciddi anlamda UC'lere bak. Şimdi ben yalan söylemem. Yani biliyorsunuz ben gelecek diyorsam zam gelecektir. Haberiniz olsun. Eli kulağındadır. Sonra abi zamlandı sen videoda 1295 dedin. İşte yok ben siteye gittim falan çok demeyin bana. Girer yani kol gibi. O yüzden hızlı olun. Avokado Reis için bir tane daha vurdum. YouTube'dakiler diyor ki ne oluyor acaba? Avokado Reis kim falan diyorlar ama yok olmadı yine. Avokado Reis'le uyuşamadığımız bir nokta var. Bir şey gelmiş Reis'cim, teşekkür ederim. Ama şimdi ben sana onlu vursam çıktı diye sevinme kankam. Çünkü garantiye alacağız. Şimdi garantiye alacağız.
Şu garanti olan. Yok çıkmadı. Ah lan, ah lan, ah lan. Olmadı, olmadı. Ramazan Reis hoş geldin aramıza Ramazancım. Kaç tane parçacık yaptık? 6 tane yaptık. Çok güzel. Ana oğlum. Yani biri bir yerden bana bir 2-3K daha UC yollasa. Bak biri bir yerden bana 2-3K daha yollasa. Vallahi alırız ha. Ha Mustafa Yılmaz. Dur reisçim atıyorum bir tane senin için. Tamam sen arada kaynadın kanka kusura bakma. O Aa çıktı. Aa Aa çıkardık lan. Ana gümüş guru kaykayı. Adam bana guru attı, guru çıkardı. Gukkurgu attı, guru çıktı lan. Ana. Aa. Vallahi çıktı lan. Helal olsun reis. Güle güle kullan. İstiyor mu Royal Pass? Sen istemezsin gibi sanki. Çete yapalım mı çekiliş? Lan Allah çarpsın ben ondan önce attım ya demiş. <laughs> Ama kaldır. Bağışçılar birbirini bıçaklayacak. Önce ben attım amına. Erkancığım teşekkür ederim reis. Kesene bereket. Erkan Reis için de vurdum bir tane onlu. Erkan Reis bizlere öpücük verip 3 evetle yolluyor. Teşekkür ederim reisciğim. Allah bereket versin. Kesene bereket. Allah razı olsun. Ben bağış alınca ne diyeceğim bilmiyorum. Ya. Aha. Aa, Melis bir şey daha yolladı. Ya arkadaşlar. Ya millet çoluk çocuk para. <laughs> Melis için bir tane daha vurdum. Melis için. Avokado arada kaynadıysa hakkını helal et be güzel kardeşim. Vallahi sen yabancı değilsin ya. Oğlum sen 2K bağış atmışsın. Ben senin için 20 tane çark çevirsem bütün UC'yi sana harcamış olacaktım ya. Abi UC'yi nerede alabiliriz? TK Pin'den arkadaşlar. Dur göstereyim size bir kere daha siteyi. Soran arkadaşlar var şu anda. Hemen gösteriyorum. Bak alıp bana da yükleyebilirsiniz ha. Bak aranızda böyle iyi kalpli kardeşlerimiz varsa TK Pin'den gidip rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Bak 8400 UC 1295 lira, enayi gibi kazıklanmayın. Resmi site. Ben kefilim. Gidip rahatlıkla satın alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Site güncellenecek. Yayıncılar kısmında ben Egoist Pati de var arkadaşlar. İkimiz de sponsoruz zaten burada. Dediğim gibi bak Royal Pass istiyorsanız da 69 liraya alabilirsiniz buradan Royal Pass'inizi. Şuradan alırsanız da UC geliyor ekstra, haberiniz olsun. Ayhan ne kadar geliyor lan? Şuradan da Royal Pass alırsanız 80 lira ama bunun yanında bir de UC veriyor. Kaç UC veriyor? 100 yok, 50 UC veriyor aynen. 50 UC artı Royal Pass istiyorsanız da 80 TL alabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi diğer sitelerde enayi gibi düdüklenmeyin. Melis yapma etme kuzum. Avokado ile kapışılmaz. Ana. Teşekkür ederim yani, kesene bereket de o kaç paralıktı acaba o?
Abi yaptığın ayıp. 4K popülerlik attım. Ben de yayının başından beri hep yayındayım. Benim için ne olur aç demiş Eren. Açtım Eren'cim. Ah buyur. Melis ne yaptın? Aa. Avokado reis gör gör. Gör millet neler yapıyor. Aa 250. Kaç oldu? 9. Ana 3 tane daha alır mıyız lan? Dur şimdi. 6 buna. 3 buna. 12 lazım. 3 tane daha çıkarmamız lazım. Ana lan çıkmaz ki 3 tane daha. Ya ne olur UC yollasın. Avokado reis bir 4K bir. <laughs> Ne olur ya ne olur. Gidemiyorum ileri doğru dur. Chat yok mu bir UC? <laughs> Yok mu bir ya? Ya benim telefonum da susmuyor, şey telefonu gibi ya. Yemin ederim ucuz eskort telefonu gibi oldu şu an telefon.